Bazı filmlerde Müslüman oyuncular rol icabı Allah'a ortak koşuyorlar. Bu insanlar gerçekte de Allah'a ortak koşmuş olurlar mı?
Şimdi bu rol icabı Allah'a ortak koşmada bu insanların maksadı şirkin kötülüğünü göstermekse başka da başka da yolu yok yani bunu göstermenin. Bunu inanarak değil, onun kötülüğünü göstermek için yapıyorlardır. O da zaten belli. O zaman rol icabı evlenenler de evli sayın. Olmaz yani. Rol icabı birisi diğerini <laughs> ya bak şimdi <laughs> e bizim Burak haklı olarak orada şey yapıyor yani, ne yapsın? E, yanında da onun şeyi Fehmi var. Şimdi bir şeyin kötülüğünü kötülüğünü göstermek için bu yapılır. E, rol icabı birisini öldürüyorsa, öldürmüş gibi gözüküyorsa katil olacak değil tabii. Yani bu şey değil. Belli. Rol icabı olduğu belli. Evet.